Mesela o kadar insanın önünde mesela gol attığında falan tam duygu ne oluyor? Yani böyle biz işte kaç bin kişilik şeyde oynadık. Böyle bir kapalı spor salonunda oynadık. Ya böyle gol attığında ne hissediyorsun tam olarak? Yani onu ya da yani soruyu şeye de bağlamak istiyorum. O duygudan şimdi televizyon programcısı, yorumcu olarak varsın. Yani o duygudan oraya nasıl geçtin? Yani çok sert bir dönemeç yani.
Aslında değil. Niye? Ben oynarken aynı şeyi çok sık söylüyordum. Bizim zamanımızda da bu işin fıtratında eleştiri var. Yani televizyonun bu tarafındakiler, sahanın dışındaki olanlar eleştiri mutlaka. Sen istersen ne yaparsan yap, mutlaka sahanın içinde eleştirecek bir şey bulurum ben.
Evet.
Yani bu işin fıtratında bu var. Bir de Metin Hoca geçen program söyledi bunu. Rakamlara işkence etme, istediğini çıkarırsın oradan der yani.
Evet.
İstediğini bulursun. Yani istatistikler çok önemli oldu günümüzde falan ama gol için şunu söyleyeyim, o başka bir duygu. Birkaç röportajımda söylemiştim bunu. Karanlık bir tünele girmek gibi. Yani duvara toslayabilirsin. Abuk subuk bir şey çıkabilir o gol sevincinde.
Ya hiç böyle manyakça bir şey yaptın mı gol attığında?
Hayır ama Tümer abi hep cool'du sevince.
Ya, tam bak, bu planlanabilir bir şey değil. O duyguyu kontrol etmekle doğru orantılı ama çok saçmalayan arkadaşımız, meslektaşımız da oldu gol sevincinde yani.
Çünkü abi öyle bir şey ki 40 bin kişi, 50 bin kişi seviniyor. Sen şimdi ben hatırlıyorum şöyle falan mı?
Yani neyi attığına da bağlı. Hangi golü attığına da bağlı.
Senin en unutamadığın gol hangisi böyle attığında böyle coştuğun?
Çok gol var tabii ki ama yani bir top 10 listemiz var, bir ilk onumuz var.
Birincisi ne böyle senin kendinden?
Birincisi 4-3'lük maç. Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yendiğimiz Beşiktaş formasıyla Pancu'nun kaleye geçtiği tarihi maç olarak geçti literatürlere.
Evet.
Fenerbahçe'ye attığım gol benim kariyerimdeki bir numaradır o gol. Yani 2-3 kişinin üstünden açılıp kontrol Rüştü'ye ayak içi bıraktığım gol. 4-3'lük gol. Golün hepsi güzel tabii de ama anlam ve önemini belirleyen maçın niteliği, o anki durumu.
Ne zaman oldu?
Şimdi Sergen'e sor. Sergen şunu söyleyecek. Diyecek ki Galatasaray'a attığım gol şampiyonluğu getiren gol. 100. yılda şampiyonluk golü. Bana asisti sor. Gol kadar asist de var kariyerinde. Ben de asist olarak Sergen'e çıkardım. Sergen'in attığı golün asisti diye söyleyeceğim.
Evet.
Böyle niteleniyor yaptığımız iş. Ama hep söylerim, zor iş, çok meşakkatli iş ama güzel anılar biriktiriyorsun ve onlar devam ediyor.
Peki bu anılar biriktiriyorsun. Böyle hiç mesela bizim milyonlarca insan maçları izliyor. O maçlardan birinde ya da yani bizim konuyu dışarıdan baktığımız ama burada anlatabileceğim böyle kimsenin bilmediği hiçbir yerde anlatmadığım bir anı var mı abi?
Şöyle söyleyeyim, iki şey anlatayım size. Birisi çok birkaç yerde anlattığım bir şeydir. Mesela Sergen'in attığı golde şampiyonluk getiren Ercan Taner'in kulakları çınlasın meşhur anlatımıyla Sergen attı şampiyonluk geldi golünde. On iddialar çıkarken şimdi Galatasaray takımı numaralının önünden taç atışı kullanıyor Hakan Ünsal. Tam da ben literatürle anlatayım bunu. Hakan taçı attı, Yasin uzaklaştırdı topu. Şimdi Ahmet Dursun topa kafa vurmazdı. Saçı bozulacak diye.
Ahmet top uzaklaştı. Ahmet ileride kalmış. Biz de Sergen'le ceza alanının üstünde bekliyoruz. Bütün takım defans halindesin. Yasin uzaklaştırdığı dakika topu Ahmet Dursun Vedat'la kafaya çıktı. Yani bu şu demek. Biri 1.75, biri 1.85, 1.90. Boy farkına rağmen saçı bozulmasın diyen Ahmet kafayı vurdu, sıyırdı topu ve Sergen'le Bülent baş başa kaldılar. Ben de sağdan koptum. Şimdi bir gece önce Nevzat Demir tesisinde düşünüyorsun böyle. Diyorsun ki lan maç 1-0 Tümer Metin biter, şampiyonluk gelir falan. Kendince bir senaryo oynuyorsun kafanda, maçı oynuyorsun. Ama yan odada Sergen de oynuyor o senaryoyu. <laughs> O da diyor ki 1-0 Sergen Yalçın golüyle biter, şampiyonluk gelir falan. Herkesin kendi kafasında oynadığı bir maç var. Şimdi top Sergen'le Bülent karşı karşıya kaldığında bu Tom ve Jerry gibidir. Yanına da ben geldiysem Bülent'in hali içler acısıdır yani. <laughs> Sergen ve Tümer'e 2'ye 1 kalmak Tom'la Jerry gibidir. Çizgi film gibidir yani. Bizim Sergen topu driblinge başladı. Ayak değiştirme diye tabir ettiğimiz bir metot var. Ayağı değiştirdi. Bülent geri geri koşmaya başladı. Ben dedim ki benim senaryom gerçek oluyor.
<laughs> Top bana geldi.
Yani Sergen çıkaracak.
Tümer atacak. O golü bulalım.
Mondragon'la karşı karşıya kalacağım.
O golü bulalım.
Göstereceğim, çekeceğim, boş kaleye vuracağım. Ne zaman top Sergen'in ayağından çıktı, ben o zaman yardımcı oyuncu olduğumu anladım. <laughs> Niye biliyor musun? Çünkü Sergen o topu öyle bir attı ki açılı, mecbur ona çıkarmak zorundayım.
<laughs> Öyle atmış.
Öyle attı.
Onun hikayesi gibi.
Gol at diye atmadı. Bana geri ver diye attı değil mi?
Tabii. Golü at diye atmadı. Ben bir daha o topu alayım diye attı. Ha o zaman anladım ki ben Sergen'in filminde yardımcı oyuncuyum.
<laughs> Yardımcı.
Evet.
Sorunu da çıkardı.
Çıkardım. Şurası güzeldir. Futbolcu olmanın güzel taraflarından biri anlatıyorum. O gün tarihi bir kalabalık vardı İnönü'de. Eski İnönü'de. Ve sahada olan birçok Beşiktaşlı futbolcunun görüntü geliyor.
Dur bir dakika.
Bak bak Ahmet kafaya çıktı, görüyor musun?
<laughs> Uzağa atmışlar.
Ya.
Ya ama bak. Bir şey söyleyeyim. Gerçekten
Kesme görüntü.
Hakikaten.
görüntü devam ettir abi.
Devam et, devam et.
Evet.
Devam et. Dur deyince dur.
Abi buradan ileriye atıyor.
Dur diyor. Benim programa döndü bu.
<laughs>
Dur burada, dur, dur, dur.
Dur, dur.
Bak bir şey söylüyorum şimdi. Futbolcunun güzel tarafı. Buraya kadar olan hikayeyi anlattım. Şimdi burada şu var. Top bu açıyla ben Sergen'e çıkaracağım. Tamam mı? Hatta biraz oynat, çıksın benim ayağımdan top.
Abi bizim...
Dur. Bak şimdi Eser. Süper bir şey anlatıyorum size. Futbolcunun en keyifli tarafıdır bu. Hınca hınç dolu bir İnönü. Ekran başında 70 milyon kişi kitlenmiş durumda ülke. Herkes bu maçı izledi yani şampiyonluk maçı. Şu anda Sergen'e top daha gitmemiş. Ben ve Sergen şampiyon olduğumuzu biliyorduk.
Değil mi?
Daha top ağlara gitmemiş, Sergen vurmamış. Top benim ayağımdan çıktığı anda Biz ikimiz de şampiyon olduğumuzu biliyorduk. Ve o attır golü abi. Nefis program oldu ha. Dur.
Ya çok güzel.
Çık görüntüden. Çık.
Çek abi, dur abi.
Bak bir şey var. Hayatımda gördüğüm en coşkulu gol sevinciydi. Nice büyük statlarda oynadık. Avrupa'nın birçok yerinde. Gördüğüm en coşkulu gol sevinciydi. Yani böyle çıktı bir senenin şeyi. Yani bizden de çıktı, seyirciden de çıktı.
Ya çok.
Nefis.
Ya burada mesela sağ ayağını atıyor ya. Mesela oradan sağ ayakla aslında açıyorsun Sergen'e.
Tabii.
Yani orada hiç mi tereddüt yok ya?
Yok, sıfır. Sıfır.
Sıfır değil mi? Şey yok mu?
Çünkü o ben
Ben sola çekeyim, defansı yatırayım, atayım yok mu?
bak sonradan düşünüyorsun. Sola çekip Bülent'le birebir oynasam, çekip vursam 0-0 son maça kalacak şampiyonluk falan ama orada şu var. Matematik futbolun olmazsa olmazıdır yani. O çıktığı anda ben Sergen'in golü yapacağını biliyorum.
<laughs> Atmak zorundasın yani.
Yani onu çıkaracak. Ayağından çıktığı anda da Sergen topla buluşmadan, çünkü onun falsosunu nasıl ineceğini, onu nasıl vuracağını bildiğin için biliyorsun.
Çok güzel ya.
Çok önemli gol, çok güzel gol, çok da güzel anekdot.
Bunun anekdotunu dinlemek de çok güzeldi. Buradan Sergen Yalçın'a da saygılar, sevgiler olsun.
Saygılar olsun hocam.
Şahane ya.